Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, haftalık burç yorumları için astroloji kanalına hoş geldiniz. Tüm detayları, önümüzdeki yaşanacak potansiyelleri hepsini tek tek konuşacağız. Şimdi kariyer, toplum önündeki duruşunuz, hedeflerinizle bu haftaya yoğun bir şekilde başlıyor olacaksınız. Kariyerinizde daha görünür olabilirsiniz ama bu kariyerle olan görünür olmaktaki durum biraz ilişkinize yansıyacak gibi duruyor. Partnerinizle, eşinizle birazcık çatışma yaşayabilirsiniz. Yani kariyerle partner arasındaki konularda bir çatışma olabilir. İş ortamında ani değişiklikler olabilir. Bu değişikliklerden dolayı da belki bu çatışmalar yaşanabilir. Bu arada otorite figürleriyle ilgili de konuşmalarınıza dikkat edeceğiniz bir süreç olacak. Yöneticinizle, patronunuzla, bir üst seviyedeki kişiyle konuşurken konuşmalarınıza dikkat etmek önemli. Burada gergin konuşmaların önüne geçmek adına. Bu haftanın en önemli olaylarından bir tanesi Terazi burcunda gerçekleşecek olan yeni ay. Sizin için siz en çok etki alan burçlardan biri de sizsiniz bu arada sevgili oğlaklar. Çünkü sizin için tepe noktasında kariyer, toplum önündeki görünürlüğünüz, hedefleriniz alanında yeni bir başlangıcı gösteriyor bizlere. Bu konularla ilgili yeni başlangıçlar olabilir ama bu yeni ay sırasında bazı sert kombinasyonlar da var. Asıl bunlardan bahsetmek istiyorum. Dikkat etmeniz gereken yerlere dikkat çekmek istiyorum. Şimdi iş ilişki dengesinde çatışma burada tekrar vurgulanıyor. Bunun üzerinden tekrar geçiyorum. İlişkinizde bazı durumlar, belki de çok yoğun çalışacaksınız. Sorumluluklarınız artacak ve ilişkinizde burada zaman ayırmadığınız için bir çatışma ya da iş ortamınızdaki bazı değişimler eşiniz tarafından tam da benimsenme olayıyla karşılanmayacak. Tabii ki iş ortamındaki her değişiklik elinizden gelen bir şey değil ama burada dengeyi tutmak da önemli olacak. Para ve kariyer arasında da bir güç mücadelesi olabilir. İş yerinde bazı durumlar yaşanabilir. Hani parasal anlamda şimdi sorumluluklarınız artıyor. Ama bunda paranın da artması lazım. Bunlar da artacak mı? Yoksa sizinle aynı görevleri yapan insanların aldığı konforla, maddi karşılıkla bunlar bir mi gibi bazı güç mücadeleleri ortaya konabilir. Bu arada sizin sorumluluklarınız artıp siz prim alacaksanız da çevrenizdeki insanlar size doğru oklarını yani okları çekebilirler. İş ortamında sürpriz gelişmeler de sizleri bekliyor bu arada. Bir yandan da şimdi bu evle kariyer arasındaki bu ilişki şeyine dikkat etmeniz lazım, dengesine dikkat etmeniz lazım dedim ya. Burada daha önce yaşanmış bazı olayların tetiklenmesi gibi durumlar olabilir. Bir güvensizlik, bir tartışma ortamı vardıysa, daha önce kırıldıysanız bir şeylerden, kariyerinizdeki bir olaydan dolayı ilişkinize yansıyan bir durumdan kırıldıysanız bu da tekrar tetiklenebilir ama şu anda nasıl davranmanız gerektiğini, nasıl ilerlemeniz gerektiğini, olaylara nasıl yaklaşmanız gerektiğini çok daha net bir şekilde biliyorsunuz. Yeni bir kariyer sayfası açılabilir sizin adınıza ama bu biraz stresle, krizle olabilir.
Yani yaşadığınız şeyler zor dönemeçlerden geçiyor olabilirsiniz. Ve bu dönemeçler size ben bunları neden yaşıyorum dediğiniz anda aslında yeni bir kariyer sayfasını aralayacak, açacak olabilir. Stresle gelişen, krizle gelişen bir yeni kapı, yeni bir fırsat gibi düşünebilirsiniz. İş ortamınızda sürpriz görev değişiklikleri yaşanabilir bu arada. Sizinle veya iş arkadaşlarınızla alakalı sürpriz görev değişiklikleri olabilir. Aile ve kariyer dengesinde de zorlanma yaşayabilirsiniz dediğim gibi. Yeni ayın hemen sonrasında haftanın ortasına geldiğimizde sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, toplu, toplu yaptığınız projeler biraz daha ön planda olacak. Burada iletişim ve eğitim yoluyla karmik bir ilerleme fırsatı elde edebileceğinizi söylemek istiyorum. Yani ne demek istiyorum? Arkadaş çevrenizde yoğun bir gündem var. Bir eğitim veya iletişim projesi sosyal çevrenizle bağlantılı bir şekilde gelişebilir. İletişimde daha sorumlu olmanız gerekebilir. Kendi söylediklerinizin arkasında durmak, söylediklerinizi daha fazla insanlara duyurmak, konuşurken öğretici olmak, fayda sağlamak gibi hani kendinize ekleyeceğiniz misyonlarda gelişebilir. Bir yandan da sosyal çevreniz, arkadaşlarınız ve büyük projelerle ilgili bir yoğunluk yaşayacaksınız. Yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz. Yeni bir projenin içinde olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla önemli projeler başlatabilirsiniz. Partnerinizle birlikte sosyal bir çevreye çıkabilirsiniz. Yani yeni girdiğiniz sosyal çevrede sosyal arkadaşlarla, eşinizle, partnerinizle beraber buluşmalara da katılabilirsiniz. İletişim yoluyla da bir ruhsal farkındalık yaşayacağınızı söyleyebilirim. Biraz önce içe çekilmek isteyeceksiniz, inzivada olmak isteyeceksiniz, geriye çekileceksiniz. Burada eğitim ya da yazılı çalışmalar size terapi gibi gelebilir. Yeni bir şeyleri öğrenmek, yazı yazmak, eğitim almak böyle sizde farklı uyanışları yaşandırabilir ve kendinize çok iyi hissedebilirsiniz. Yani yeni bir şeyleri öğrenmek, o öğrendiklerinizi hayatınıza katmakla beraber çok daha farklı hissedebilirsiniz. Kariyerden gelen destek ruhsal dünyanıza da iyi gelecek bu arada. Ailevi bir meselede şifa bulacağınızı söyleyebilirim. Ailevi yaralarda şifalanma yaşayacaksınız. İletişim ve eğitimle ilgili de bazı konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle eğitimle alakalı bir konunuz varsa veya eğitim değildir bu, hukuksal bir konunuz varsa, hukuki bir süreciniz varsa veya evliyseniz eşinizin ailesiyle alakalı bir konunuz varsa bunlarla ilgili konuşurken dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada yanlış anlaşılmalara açık bir döngüyü de sizlere getiriyor diyebilirim. O yüzden kelimelerinizi özenle seçerseniz buradan bir problem yaşamazsınız. Zaten astrolojiyi de bu yüzden dinliyoruz.
İletişimde birazcık baskı hissedebilirsiniz bu arada. Daha dikkatli olmanız gerektiğini, kelimelerinizi özenle seçmeniz gerektiğini haftanın sonunda böyle gelen tepkilerle siz de fark edebilirsiniz. Konuşurken böyle ne söylesem gibi iki kere düşünerek konuşmak durumunda kalabilirsiniz. İş ortamınızda bu arada ani gelişmeler, sürpriz bir gelişme de yaşanabilir. Ama bu hafta sonu böyle kendinizi böyle ara ara ruhsal olarak hani bir neden yokken bile ruhsal olarak biraz sıkışmış hissedebilirsiniz. Böyle nasıl anlatabilirim bunu? Yani kimileriniz tabii ki bir şeyler yaşıyordur. Bunun ardı sıra böyle şeyler hissediyor olabilir ama kimileriniz için böyle hiçbir şey ortada yokken bile ah canım sıkıldı, hani nefes alamıyorum gibi bir hissiyat belirebilir. Toparlayayım sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Bu haftaya başladığınızda kariyeriniz, hedefleriniz ön planda. Yeni ay burada yeni bir dönem açacak sizin adınıza ama bu yeni dönem öyle böyle rahatlıkla değil de biraz stresle, biraz krizle gelecek ve yepyeni bir dönemin kapısını aralayacak. Sonrasında sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız ve projeleriniz gündemde, destekleyici gelişmeler var sizin adınıza. Ve hafta sonuna doğru da ruhsal olarak bir kapanış, kendinizi dinleme, inzivaya çekilme, kendinize terapi gibi gelecek hobilerinizle veya bir eğitim alanıyla ilgilenme, bir podcast dinleme, olumlama videoları izleme gibi bilinçaltı çalışmaları ön plana çıkacak. Arkadaş çevrenizden de destek alacaksınız. Burada ilişkinizde, evliliğinizde, partnerinizle, sosyal çevrede bir güçlenme yakalayacaksınız. Sevgili oğlaklar, bu hafta sizin için kariyerden sosyal çevreye, oradan da ruhsal dönüşüme giden güçlü bir süreç olacak. Benim anlatacaklarım bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.